Özellikle belirtmek istiyorum. Bizim böyle sahip çıkalım çıkmayalım gibi bir problem yok. Bu C H P'nin oluşturmuş olduğu suni bir gündemdir. Buna cevap vermeye bile değer görmüyorum. Bununla ilgili gerekli açıklamaları yaptık. Bunun, bununla ilgili değil, kendi iç meselelerine dönüp bakmaları gerekiyor bu noktada. Bunun dışında H D P Grup Başkan Vekilinin söylemlerini kabul etmiyoruz. yedi Haziran süresi sonrasında neler yaşandı, milletimizin gözü önünde cereyan etmiş, şeffaf bir şekilde yürümüş bir süreçtir. Biz geçmiş dönemde çok net bir şekilde şunu söylemişizdir. Bu ülkemizin geleceği ve bekası için hiçbir şekilde hiçbir vatandaşımızın biz burnunun dahi kanamasını istemediğimizi, hiçbir hiçbir ikbal meselesi karşısında bunu söz konusu dahi olamayacağını çok net, açık bir şekilde söylemiş bir parti, bir par-, iktidar olaraktan bunu söylemiş, açıklamışken bu söylemlerin haksız, yersiz ve mesnetsiz iddialar olduğunu özellikle belirtmek istiyorum. Kayıtlara geçmesi açısından bu açıklamayı yapmak zorundayım.
Teşekkür ederiz Sayın İnceöz.